Selam arkadaşlar, bugün Free Fire'da nasıl fazla kill alınır, nasıl ilk 10'a girilir onu göstereceğim. Şimdi maça geçelim. Her şeyi anlatacağım teker teker. Evet arkadaşlar, şu an uçağımız geldi. Mavi bölgeye bakıyorum. Oraya gider miyiz? Sanmıyorum arkadaşlar. Loot'unuzun iyi olması lazım. Ben şu an nereye atlayabilirim? Hangar atlayabilirim? Loot'unuz sağlam olsun. Buzunuz fazla, yeleğiniz, kaskınız olursa güzel kill alabilirsiniz. Ben şimdi hangara atlayacağım. Loot'umu yapacağım. Sonra tekrar buluşalım. Arkadaşlar şu an hangara indim. Karşımda adam var. Biraz loot yapıp ona gideceğim. Şöyle biraz loot yapalım. SKS iyidir. <clears throat> Adam şu taraflara doğru gitti. Bakalım nasıl alacağız onu. Evet bakın şu anahtar çok iyi. Şu an kaç dakikası var? Bir dakikası var. Bir dakika sonra oraya gidelim. Oradan 3 level MP5 veya Scar her neyse alalım. Çünkü çok güzel. Buz, yelek. Adam var. Evet. Gördünüz. İlk alalım. Yani kusura bakmayın. Bugünkü ilk maçım biraz taramak zorunda kaldım. Yani taramayı da çok beceremem. Ben one shotçıyım. Adamın internete de gitmiş. Kusura bakmayın. Türkçe unuttum. Gitmiş herhalde. Ben videoyu keseyim şu şuraya gideyim işaretlenen yere. Arkadaşlar şu an videoyu açtım. Nedeni önümde adam gördüm. Evet, şu marketin orada bakın. Şimdi buna nasıl bir taktik gösterebilirim? Adam hemen burada. Vektörüm çok kötü. Vektör kötü silah. Cephaneli kaçırdı. Bir dakika. Bir dakika. Bakın. Şuradan bir yakıncı almak zorundayım da. Düzgün bir yakıncı silah yok. Adamı gördüm. Buzumu aldım. Kaçıyor. Evde şu an. Evet. Şöyle aklını alırım.
Arkadaşlar basit çok, yani yönünüzü belli etme. O buzlara bak. Gerisi zaten gelir. Taktiksel oynarsınız gelir ve yine adam var. Evet. Onu da ortadan kaldırırsak güzel olacak. Kanka. Açık ver, aklını alayım. Ver açık.
Triple kill.
Kanka. Aklını aldım adamın orada. Cephanelik anahtarı da gidelim. Gördüğünüz daha 3 kill'im var. 24 kişi var ben hariç. Oha, 3 level bir şey gördüm. Çok iyi. Bir dakika, yanlış silah. Scar'ı alırım. Aha, iki main'im de burada. Arkadaşlar, eğer hem kafa hem taramak istiyorsanız MP5 yani gerçekten çok iyi silah. Yani çünkü çok güzel kafa atabilirsiniz. Yani sağlam tarıyor. Ben şu markete gideyim. Videoyu keseyim mi? Yok, gerek yok. Markete gideyim. Şuradan şey alayım. Adam yeri bulma. Her neyse. Zaten göreceksiniz şimdi. Eğer adam bulamıyorum diyorsunuz. Benim gibi geleceksin. Bundan alacaksın. Evet, bakın hemen önümde adam var. Zaten o adam da gözüktü. Şimdi aha önümde gördüm. Şöyle, tamam. Uzaklara gideceğim 14 yaş yani. Risk atmayın derken ben ölüyorum. Video çekeceğim. Allah. Oğlum. Video çekeyim derken eksi yemeyelim. Gerçekten. Kanka ne yapıyorsun? Tamam. Ne patlatırsın böyle oğlum? Şu tabanca abi ne kadar saçma bir şeymiş ya. Uy, arkadaşın burada sağlammış. Mayın yok mu ya? Bir mayın atsak. Oha. Hadi diyelim bana bu kadar kill de yetmez. Hemen gidelim, hemen gidelim. Bir daha alalım aynı şeyden. <clears throat> Yakında Büyük Usta videosu gelecek.
Onu da söylemek istedim. Adam bir Masakya tarafında şurada. Hızlıca gidelim. Bakın bana mı geliyor, kaçıyor mu? Duruyor. Hı? Allah Allah, adam AFK mı? Yani derecem de gözüküyor. Zaten şu an 5 yıldız olacağım birazdan. Niye böyle adam bilmiyorum. Bot mu acaba? Aha. Yaklaş. Aha. Adam herhalde AFK ya. AFK kalmış. Baksana bot değil yoksa. Aa, şurayı açmışlar. Ben bir tane daha alacağım bu arada. Neden olmasın? Neden 7-8 kişi olmasın ki? Gidelim alalım abi yani. Bizim hakkımız değil. Anladım. Kusura bakmayın. Adam gördüm sanki de. Yok.
Mission accepted.
UCG gaz. Aha bana geliyor. Gel kanka. Gel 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 gel. Ha gördüm. Açık vererek oynayacağım. Nereye gidiyor? Bu korku sana yeter belki. Oo, aa burada şimdi. <clears throat> Tam olarak nereye geçtin? Ona göre taktik uygulayacağım. Hı hı. Şurada. Gel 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 gel. Ha? Buzumun riske girmeyeceğim bir daha. Of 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 of, sakin. Yeleğimi parçaladı. Kaskım dümdüz duruyor, adam elimi parçaladı. Ben başlayacağım. 12 buzum var. Of of of. Çok sağlam tarıyor. Çok sağlam tarıyor. Kanka sakin. Of zıplıyor gidiyor. <laughs> Kanka ne yapıyorsun Allah için? Adam üstüne bak. Şöyle aklını alamadım. Kaçıyor mu? Kanka yapma, kaçma. Ben. Aha. Bakayım. Bu kadar da olmaz. Aha yat aşağı. Bir yeleğime bakar mısınız arkadaşlar? Ya, böyle bir şey görmedim ben. Oo. Bir dakika.
Bu kadar. Harbi fazla. Benim neyim var şu an? Bir tane SMG atıp onları alma, onları alma işte. Ağrı alamıyorum sen. Neyse neyse. Kaç kişi var? 5. Arkadaşlar ezan var. O yüzden kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Geldim. Şuradan hızlıca bir mesaj geldi, Allah'ım ya. Leş listesi. Başka bir şey yok. Sağ ol. Sıkıntı yok. Kusura bakmayın mesaj geldi için arkadaşlar. Arkamda da adam var. Ne yapacağım? Aha. Aha. Ne yaprağı yedik. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyle olsun. Çok özür dilerim. Mesaj geldi. Video şey oldu. Artı 48 gördünüz arkadaşlar. İlk 4'teyim yani 6 kill. Bayağı iyi. Görüşmek üzere. Bay bay.